İlahi saldırı, ilahi otoriteye savaş açmak. Kur'an'a göre en ağır suç ne hırsızlıktır, ne zinadır, ne de katillik. En ağır suç, Allah'a ve onun elçisine savaş açmaktır. Maide suresinin 33. ayeti bu suçu, yeryüzündeki en büyük hıyanet olarak tanımlar. Çünkü bu artık bireysel günah değildir. İlahi düzene meydan okumaktır. Dikkat et, ayette Allah'a sövenlerin değil, Allah'a savaş açanların ifadesi geçer. Demek ki mesele sadece dil değil, tavırdır. Yani ben bu dini tanımam, bu hükme boyun eğmem diyen herkes, fiilen savaş ilan etmiş sayılır. İlla silah kuşanması gerekmez. Kimi kanunları çiğneyerek yapar bu savaşı, kimi ayetleri küçümseyerek, kimi bana Allah yetmez diyerek şirkle yapar, kimi bu hüküm çağdışı diyerek hadsizlikle, hepsinin ortak adı, ilahi otoriteye isyan. Kur'an diyor ki, onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarırlar. Yani sadece inkar etmezler, başkalarını da Allah'tan koparmaya çalışırlar. Bu yüzden en ağır ceza bu suçadır. Çünkü bu saldırı bireye değil, bizzat Hakk'a yöneliktir. Bugün ben Allah'a karşı değilim, sadece kurallarıyla sorunluyum diyenler var ya, işte tam da bu, sen hükmü reddettiğin anda hakimi reddetmiş olursun. Bu da savaş ilanıdır. İlahi otoriteye karşı ben tanımıyorum diyen aslında ben kendi nefsimi ilah ilan ettim demiş olur. Kur'an bu tiplemeler için tek bir söz söyler. İlahi gazabı hak ettiler. Özetle, Allah ile pazarlık olmaz. Ya teslim olursun ya da savaş açmış sayılırsın. Ve unutma, bu savaşta kaybeden daima kuldur. Kazanan ise sadece ilahi adalettir.